Hastayla doktorlar arasında iletişim kuruyor, tedaviye yardımcı oluyor. Vizit robotu İstanbul'daki Uluslararası Sağlık Bilişim Zirvesi'nde ilk kez denendi.
Hologramlar zaten hayatımızın bir parçası. Sağdaki misafirlerimize de selam versin.
Bu robotun tek bir görevi var. Hastaları odasında ziyaret ederek doktoruyla konuşturmak. Yani bu robot tıbbi terimle vizite çıkıyor. İstanbul Haliç Kongre Merkezi'ndeki Uluslararası Sağlık Bilişim Zirvesi'nde vizit robotu ilk kez denendi. Robot hem tedavi sürecine yardımcı oluyor hem de hastaya moral veriyor.
Ben size el sallayayım. Siz bana el sallarsanız hepinizin el sallamasını görebileceğim. Küçük bilgisayarımdan kullanabiliyorum. Programladığım her yere gidiyor. İstediğim zaman da elle manipüle edebiliyorum.
Herhangi bir isteğiniz var mı?
Şu anda her şey güzel. Robotun üretim amacı hastanın doktoruna daha sık ulaşmasını sağlamak. Amerika ve Avrupa'da birçok hastanede kullanılan robot henüz Türkiye'de yok.
Hastanıza bir telefon ettiğiniz zaman ne kadar mutlu olduğunu bir hatırlayın. Onun üzerine iki ameliyat arasında bu robotumla gidip hastayı ziyaret ettiğim zaman inanılmaz mutlu oluyor. Robotla hastamıza daha çok zaman ayırabileceğiz.